Selamünaleyküm. Merhaba abiler, merhaba kardeşler. Satılığa bir on tane kuş atalım Allah'ın izniyle. Bakalım beğenecek misiniz? Bismillah diyelim. Bakın. Şurada mavi yavrular var, lastik top. Gencecik, çıtır. Çıtır. Hipo hipo çamaşır suyu. Tavan temizlenir. Tavan temizliğinde kullanacağınız maşallah diyelim. Bir. Öbür mavi nerede? Görebiliyor musunuz? Şurada bir mavi var. Bu muydu öbürküsü? İki. Stres yapmasın. İki. Hepsi makine. Hepsi Terminator. İki. Göstermedi. Üç. Tamam Nuhidi çık. Dört. Hepsi fena arkadaşlar. Hepsi fena. Şurada da bir tane Nuhidi var. Ön perçem. Kanatlarında eksik var. Oyunludur. Ama kuş güzeli. Beş. Ondan sonracığıma. Şurada sıkmış bir tane sarıkır var. Altı. Damızlık olur o. Ona bir sarıkır erkek atalım. Veya şu sarıkırların hepsini atalım. Yedi. Sinekli sabuni. Oyunludur abiler. Tavan alçak. Göstermiyor bazıları alçak tavanda. Bu kuşların oynadığını ben gördüm. Yapıştırın lan bir tane. iki, dört, altı, sekiz. Allah. sekiz başka. Hangisini atalım? Biraz çirkin atalım. Ön, ön tepe çakmaklı var. Oyunlu arkadaşlar. Oyunlu görüyorsunuz.
Güzel güzel. dokuz. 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 Şurada da buradan mı atalım? Buradan atalım. Şurada üç tane. Bakın şurada sinekli bir tane mavimiz var. Oyunludur abiler. Oyunludur. Zaten tövbe bunlardan boş çıkmaz. Bakın kuşun tipine, şekline, kanat yapısına, fiziğine bakın on. Tövbe boş çıkmazlar. Burada bir tane ayna kuyruk arabamız var. on bir. Burada bir tane çakmaklımız var. on iki. on iki tane kuş. Görüyorsunuz hareketlileri var. Kendini gösterenler var. Göstermeyenler var. Nuhidi fırtına. Sarıkırlar efsane. Ön perçem. Geç bakayım. Sarıkır geç bakayım. Bakın benekli sabuniler, sarıkırlar, maviler, Araplar, Nuhidiler, mas sabuniler, ön perçem çakmaklı, bakın çok yakışıklı, çok yakışıklı. Ayna kuyruk Araplar. Yine yıkılıyor ortalıklar arkadaşlar. Ortalık yine yıkılıyor. Gerçekten çok hoş kuşlar var içinde. Sinekli mavinin güzelliğine bak. Yapıştır lan bir tane, görsünler, utandır bizi be. Yok abi, bazıları göstermedi mi göstermedi.
Fena. Fena fena. Çok fenalar var içinde. Çakmaklıya bak, çakmaklıya. İbikli ön perçem çakmaklıya bak. Abiler kuşlar bunlar. Alan abimize, kardeşimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bakın şu bölmeye atıyorum. Sizi orada bekliyorlar. Ben bunlara yem verdim mi vermedim mi hatırlamıyorum ki ya. Bakayım mı? Bunlara yem verdim mi vermedim mi? Bunlar yeni geldi. Demek ki vermemişim. Yem, bakın. Yeme saldırdılar. Burada arkadaşlar, burada da satılıkta kuşlarım var. Harika dişi. Bir harika dişi kadrosu attım oraya. Bakın miskilerden bir tanesi orada. Öbürküsü de orada. Bu kuşlar, miskiler bir, bir buçuk saat uçarları var. Kardeş bacılar bunlar. İki kardeş. İçinde takla, içeride takla atmadı diye siz bu grubu almadınız. Ama çok yanlış yaptınız. Çok yanlış yaptınız. En azından onları biliyoruz yani. Mesela onların da on iki on üç tanesi bin lira. Sadece miskilerin parası dedik. Ama anlatamadık. Bilmiyorum abi, içeride takla atınca kuş ne oluyor ben anlamadım ya. Kuş içeride takla atınca ne oluyor ben vallahi hiçbir şey anlamadım. He, beni ilgilendirmez. Kuşların parasını siz vereceksiniz, eyvallah. Ama ve lakin buradaki bakın buradaki bütün kuşları topla. Hepsini topla, o iki miski kadar etmez. Çünkü antrenmanlı her gün uçurtulan kuşlar, uğraşılmış kuşlar o iki miski kadar etmez. Söylüyoruz ama anlatamıyoruz derdimizi yani. Çok burada da bu yeni kadroda da çok güzel kuşlar var. Bakın orada ön perçem bir tane nuhudimiz var. Kuş güzeli. Dişi, dişisi var orada. Ayna kuyruk Arap var. Ön perçem yine çakmaklı var bakın burada. Sarıkırlar var. Çingene maviler var. Benekli sabuniler var. Mat sabuniler var.
on iki tane kuş var burada. on iki tane. O zaten sıkta olan sarıkır efsane. Gerçekten çok güzel bir kuş. Lütfen videoları beğenelim, like atalım. Lütfen. Lütfen.